Fırına sürüyorlar.
Süt güzel oldu mu? Güzel oluyor. Sütlaç yiyoruz. Tamam artık. Ahmet sütü alır alır gelir.
Yani oradan güzel oluyor.
Ahmet sütlaç, Ahmet sütlaç bittikçe getirir. Şey orada fabrikanın önüne iş çıkışlarına süt getirir sütçüler. Orada kadınlar, erkekler ama güzel sütleri var ya. Artık sütler <laughs> yaptım zaten. Örgüm ama ne bileyim valla.
Amcam oğlu göremedi.
Anne karnı artık acıyor. Anne karnı çok acıyor.
Altınlar öğretmen.
Ne oldu anne?
Karnı.
<laughs> Ne kattın karnına? Bakayım.
Anne bu ne şaka yapmam. <laughs>
Ay şaka mı yaptın?
Evet.
Ay şakacı kız seni.
Evde yemek seçeniniz var mı? Var tabii, benim kocam lahana sarmasını sevmez. Pırasa yemez, mantar yemez. Çok.
Ay ya bir yelek şeyi vardı. O model ne diye geçiyor bulamadım ya. Böyle dümdüz onu yakasından mı başlıyor şey büyük. Böyle ay böyle dantel gibi gözüküyor. Şu aldığım ip var ya çiçekli değil de o daha kullanışlı gibi. Şu anne senin kankayın ördüğü var ya onun gibi tığla ama şey böyle dantel gibi gözüken böyle.
He.
O modelden bulmam lazım YouTube'dan.
Cano sen ne yapıyorsun?
Şu aldığım ipleri onunla renkli öreceğim. Kız Hülya yok ya. Hey kız onu bilmem Gülsen abla kankana almışlar diyorlar doğru mu?
Ya kız oyundur yine.
Öyle video atarlar ya hocayla. Yine onlar bir şeyin peşindedir canım. Aynen. Köfte ettim falan yanında patates. Oh, afiyet olsun.
Ne ara yaptın Gülten abağı? Daha yeni kahvaltı yaptım dedin. Hemen yemek mi yaptın?
Gerçek ha. Ha, şeyini kıymasını ha akşam yok.
Harçını hazırdı. Oh, iyi olmuş. Hani kız niye hiçbir şey atmazsınız ama?
Fakirler sana.
Vallahi insan birer kahve atar bari kaçanam. Bizimki yeni uyandı. Ay, şu yemeğe baksam da pişti mi ki? Ay
Ha, doğrudur. Hmm.
ben müsait değilim Ayşe ama. Ay. Oh.
Canım zaten baksana ya çalışmıyor, görmüyorlar. Dört dörtlük baksana süslerine kız onlar kuaför. Diğer Hülya duydun mu? Diğer Hülya kim?
Kaç tane Hülya var? Bu sene bak sende.
He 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 he. Duydum. Hmm. Ben he öyle bir selam verdiydim. Sonra çıktım ben. He öyle.
Ha, o da intihar etmiş. O kim anne?
Duydum. Ay şu şey şeker hastası var ya.
Ne onun Gülten abağı? Daha dün yayındaydı.
Fazla almış ilaç.
Allah Allah.
Annem nerede? Bebek karnı boyayacak.
Ay yazık ya. Ben görüyordum o ablayı. Zor ya. Gerçekten Rabbim.
Hmm.
İşte İnsan hayatı bir ip yumağına bağlı derler ya, o hesap.
Niye? Bak.
Hoş geldiniz. Yok. Doğru. İlacı fazlalaşmış.
Bu nedir?
Yok, yok, yok. Ölmedi. O değil. Kadına çok kötü yorum yazıyorlar. Evet.
Yazarlar Gülten abla, yazarlar.
Yazar.
Burada bile baksana. Yazmıyorlar mı? Götün ama <laughs> gözün şöyle, burnun şöyle, ağzın böyle.
Ya.
Yazar. Bizim insanımız şey, kendi sağlığı yerindeyse tamam.
Yani,
Ne ya?
yani cam gibi yeme. Ya kilolu da işte elinde mi ya?
Yani.
Kardeşim yayında duruyorsun, sohbet etmek istiyorsan et, hakarete gerek yok ki. Beğenmiyorsan girme yayınla. Siz tanımazsınız arkadaşlar ya. Başka bizim bir arkadaş var da o ne yapacaksınız tanımadığınız kişi?
Anne de
Tanımazsınız. Kimse ölük değil.
Ne yedin ya? Akşam babayla bir daha ye, tamam mı?
Yani.
Hmm. Ay, ama uykum geldi herhalde ya.
Vermiyor.
Yatsam da uyusam. <laughs> Saat 4.30. Bir saat uyusam. Kalkarım, bir pilav yaparım.
Sabah kaçta kalktın da uyuyacaksın neden?
Uykum geliyor ya. Kafamı dayamıyorum, bilmiyorum niye.
Ben gidiyorum.
Aynen. Ağzı olan konuşuyor maalesef. Aha, telefon baban arıyor.
Yok Nazlı. O dedikleri Hülya başka. Burada yayın yapan bir abla.
Boş ver Ayşe abla. Aa, ne bileyim ya kafamdan yemiyorum valla. Kilo olduğunu biliyor zaten neden yazar. İşte derler işte Gülten abla yani. Yani illaki kilolu olduğunu bilmiyorum yani.
Ya ya ben
O da sağlığına kavuşmak ister ama işte olmayınca olmuyor her şey bir.
bana kafa.